Branşlarda çok farklı ismi var. Aikido'da farklı, Jujutsu'da farklı, Judo'da farklı, Brezilya Jiu-Jitsu'da farklı. O yüzden ben buna bayılan insan düşürüşü diyorum. Herkes anlıyor. Geç ön tarafa. Bu sefer gene ikimizin aynı ayağı önde. Omuzlardan tutuyorum. Bu arada arkadaşlar omuz deyince lütfen yakadan tutmayın. Bu yaka, bu omuz. Omuzdan tutmak da bu değil. Ellerimi omuzuna koymak değil. Tutmak. Tamam mı? <laughs> Bunlar önemli çünkü böyle tutarak yapmam çok zor bazı şeyleri. Böyle tuttuğum zaman yapabilirim. Geri bir pozisyondayız. Ben Metin Oktay'ı omuzlarından tutuyorum. Öndeki ayağımla, sağdaki ayağımla şu pozisyona göre sağdaki ayağımla soluma doğru bir voley atıyorum. Ve gene üstüne çıkıyorum. Çıkış pozisyonum aynı. Tuttum, indirdim. Bu kadar. Şimdi gözlerinizdeki o hafiften korku ifadesini görüyorum. Zeynep gel canım. Alışmanız için bu. Normal. Bakın o korkuyu hepimiz yaşadık. Size özel bir şey değil. Ben de yaşadım. Yenmenin yolu. Tuttum, ayağımı uzattım, oturuyorum. Zeynep de bu tarafa doğru geliyor. Sonra ben üstüne çıkıyorum. Hepsi bu. Şimdi Zeynep bana yapsın. Ne kadar basit aslında. Bu ayağınla buraya doğru şu şekilde vuruş yapar gibi, topa voley vurur gibi yap, sonra da otur. Yap, otur, beni bırakma. Ya otur. Otur. Oturunca ben de bak yavaşça geliyorum buradan, bak iniyorum. Hepsi bu. Çık üstüme. Bırakmadan. Anlaştık mı? Bu. Hepsi bu yapacağınız. Tabii bu taraf kusura bakmasınlar, benim yaptığım gibi yapacaklar. Çünkü artık onlar öğrenmiyor. Seneye siz de öyle yapacaksınız. Buyurun.
Hocam adı neydi bu tekniğin?
Bayılan insan diyoruz.
Bayılan insan tekniği.